Gelen, 57'de Hendek'te meydana gelen deprem, 67'de daha doğuda, özür diliyorum, batıda meydana gelen deprem, 99'daki Körfez depremi en son. Bakın doğudan burada göreceğimiz şey şu, şurası bizim kritik olarak gördüğümüz Doğu Anadolu fay hattının yukarıya kuzeye doğru çıktığı bölge ve hemen birleştiği bölge Bingöl bölgesi Yedisu fay hattı. Son bir ayda bu hattın, özellikle Kuzey Anadolu fay hattının her iki ucunda hareketlenmeler mevcuttu. Yani dördün üzerinde çok sayıda deprem oldu. Hem doğu bölgesinde, yani Tokat bölgesi ve daha doğuda, özellikle Adıyaman'ın biraz daha ilerilerinde o depremler oldu. Bir de batı ucunda bu hattın Yunanistan'da dördün üzerinde depremler oldu geçtiğimiz hafta içerisinde. Dolayısıyla da bu fay hattında bir hareketlenmenin olduğu çok net bir şekilde zaten ortaya çıkıyor. Zaten fay hattı hep hareketli. Yani bu depremler zaten hep oluyor. Ama bize söylediği şey şu, geçen yıl yaşadığımız Kahramanmaraş depremini şu harita üzerinden eğer bir bakarsak, bakın iki fay hattımız bizim şu Doğu Anadolu fay hattımız, şu ise Kuzey Anadolu fay hattımız. Şuradan şöyle devam eden hat, Yunanistan'a doğru devam eden bir hat. Biz geçen yıl depremi şu bölgede yaşadık, tam bu bölgede yaşadık ve burada zemin şu Anadolu plağı yukarıya doğru 9 metrelik bir hareket yaptı. Şuradan 9 metrelik bir hareket yaptığı zaman doğal olarak ne yaparsınız? Bakın şurası bir blok, şurası bir blok, şurası bir blok. Bu bloğu yukarıya doğru hareket ettirdiğiniz zaman şunu batıya doğru hareket ettirirsiniz. Orta Anadolu'yu, İç Anadolu'yu şu şekliyle. Bu batıya doğru hareket ettiği zaman şu hat üzerinde kırılmalar meydana gelecek demektir. İşte Tokat'ta şuralarda bir yerlerde. Bingöl, Erzincan, Bitlis, Muş, şu bölge bakın inanılmaz derecede şu anda sorunlu gibi gözüküyor bana. Şu hattın tamamı sorunlu gibi gözüküyor. Ama ben size bugünden hiçbir bilimsel veriye dayanarak bugünden ben size şu bölgede şu şiddette olacak diyemem. Ancak şu kadarını söyleyebilirim. Şu hat üzerinde hem istatistik veriler hem geçmişteki olan depremleri vesaire ve jeofizik verileri incelediğiniz zaman 10 yıl içerisinde kesinlikle ve kesinlikle 7 ila 7,5 şiddeti arasında bir depremin olacağını size %90 olasılıkla söyleyebilirim. Deprem eğer bir bölgede olup bitmiş ise, buna Kahramanmaraş depremi örneğini vereyim. Bu bölgede deprem oldu ve bitti. Şu bölge için söylüyorum. Aynı bölgede bir kırılmanın tekrar yaşanma olasılığı neredeyse sıfır. Ne zamana kadar? Bunun periyodu doluncaya kadar ki Kahramanmaraş depreminin periyodu 450 ila 500 yıl civarındadır. Dolayısıyla da kırılmış olan bölge, yani Pazarcık bölgesi, Elbistan bölgesinin bulunduğu tam o bölgede fayın tekrar kırılması için ve aynı şiddette deprem olabilmesi için bir 450 yıla daha zamana ihtiyacımız var. Ancak buradaki kırık meydana geldiğinde bunun hem kuzey ucunda, yani Malatya'nın daha kuzeyi, Elazığ, Bingöl'e doğru olan bölgede, hem de Hatay'ın daha güneyindeki olan bölgelerde bir stres birikmesi, gerilme birikmesi meydana geldi. Bu aynı cam kırığı gibidir. Bir bölgeyi kırdığınız zaman o kırık bölgenin her iki ucunu birden zorlamış oluyorsunuz. Bakın şuradan şurası 9 metre ileriye doğru hareket etti. Nereye kadar? Şurada Malatya civarında bu durdu bu hareket.
Sonra ne yapacak bu? Şu anda burada bir stres, bir gerilme birikmesi var. Bu devam edecek bir türlü. Kırılmayı tamamlayacak. Yani şu kırığı yukarıya kadar, şuraya kadar tamamlayacak. Bu aşağıda yine aşağı doğru tamamlayacak. Bunların bir kısmı geçmiş dönemlerde tamamlanmış olan depremler var ufak tefek. Ama gerçek deprem, büyük şiddetli deprem hala daha olmadı. Dolayısıyla da özellikle Bingöl bölgesinde şu kavşakta bizim iki fay hattının buluştuğu şu Bingöl kavşağında, Yedisu kavşağında henüz daha beklediğimiz deprem olmadı. Ve bu depremi de hakikaten bekliyoruz ve bunun daha doğusunda, yani Muş, Bitlis tarafında ve daha batısında Erzincan ve Tokat gibi, hatta ben İstanbul'u da dahil etmek istemiyorum şimdilik ama şu hat boyunca 7 ila 7,5 şiddetinde bir depremi çok beklememek çok hata değil, yanlış değil ama zamanlamasını söyleyebilmek çok zor. Ancak şöyle söyleyeyim size, önümüzdeki 10 yıl içerisinde kesinlikle 7 ila 7,5 civarında bir deprem bu bölgede beklemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Doğu Anadolu fay hattında şu bölgedeki şiddetli depremlerin periyotları çok uzun ve şiddeti çok büyük. Yani 500 yılda bir oluyor. Ancak şu yukarıdakinde 50 yılda bir bayağı ciddi şiddetli deprem oluyor. 10 yılda bir de 7'nin üstüne deprem oluyor mutlaka. O yüzden bu tarafta ciddi bir risk var diyorum. Yani tarihsel şeyler bunu gösteriyor aslında. Biraz Aynen öyle.
Tekrar.
Van oldu, arkasından Elazığ oldu. Burada Muş'u atladı, Muş tekrar geriye dönecek buraya büyük bir olasılık. Aslına bakarsanız şu Türkiye biliyorsunuz dünyanın en kritik deprem kuşaklarından birisinde. Bakın buraya geldiğimiz zaman bizim ülkemiz ise Karadeniz, Akdeniz'in tam hemen ortasından itibaren Yunanistan dahil içine alarak çok şiddetli bir deprem bölgesi var. Ve çok ciddi bir risk var. Renkten anlayabiliyoruz. Kırmızı olması hali bunu onu gösteriyor. Koyu olan şu renk, mor olan renkler ise altından geçen hat üzerinde meydana geldi. Yani şuralarda bir yerlerde meydana geldi. İşte şurası Merzifon.